Gülhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Torbalı Ahmetli'deyiz. Torbalı Ahmetli'nin tam merkezi noktasındayız. Sağımızda kahve. Buralarda pek çok 7 mi 8 miydi değil mi?
7.
Geçen daha önceki videolarımızda bunu söylemiştik sayısını.
7 tane şöyle havuz var.
Ya 7 ya 8 köyde böyle kahvelerde
Bir kişi yapmış.
şey var.
Havuz.
Havuz var. Havuzlar çok eski tarihlerde bir kişi tarafından yaptırılmış tarihi bir havuz. Ve burada bir de kokoreççi var. Ahmetli deyince kokoreççi akıllara geliyor. Bu tarafa gelen mutlaka gelip buradan kokoreç yiyor. Böyle bir ayrıcalığı var buranın. Babasından kalma gencin. Evet. Biraz şuraları gezelim. Yaklaşık 2 yıl önce gelmiştik buraya. Bakalım neler var. Neler değişmiş. Merkezi noktada bir değişiklik yok tabii ki. Evet arkadaşlar, geldik. Muhtarımız iş olduğu için dışarıya gitmiş. Vatandaşa sorduk, bize bilgi verebilir misiniz diye. Tabii ki dediler. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz kendilerine. İsim nedir?
Ben de teşekkür ederim. Hüseyin Gülten.
Hüseyin Bey, köyümüzün geçim kaynakları nelerdir? Neyle geçiniyoruz?
Köyümüzün geçim kaynakları çiftçilik.
Çiftçilik neler var mesela?
Biber, domates.
Gibi.
Evet, domates işte biber, domates bunları ekiyor yazın.
Her şey var.
Fasulye bunları ekiyor. Kışın da işte kışlık sebzeler aklına ne gelirse onları ekiyoruz. Kışın.
Hiç durmuyorlar yani.
Buğday da var.
Hiç durmuyor. Yaz, kış hep ekim var diyorsunuz burada.
Yaz, kış ekim var. Topraklar boş kalmıyor.
Çok güzel. Peki hayvancılık var mı burada?
Hayvancılık var da çok az bir kişilerde var.
Azaldı değil mi? Eskisi kadar değil.
Azaldı. Azaldı.
Neden?
Ya işte bu fiyatlardan, gübre fiyatlarından, yem fiyatlarından, samandan,
Fiyatlardan insanlar artık
ondan millet yapan var ama çok az. O da hali vakti iyi olanlar.
anladım.
Kendi çıkarıyor yapacak olduğu şeyi, silajını, milajını, tarlası, takkası var.
Ha, imkanı var.
İmkanı var. Onlar yani öyle fazla yok yani. Çok saysan bir 6-7 kişi de var.
Birçok köy böyle.
Ha.
Peki köyümüzde okul var mı?
Evet, okulumuz var.
İlkokul, ortaokul 4+4 ya artık.
Var. Hem ortaokul var hem ilkokul da var.
Heh, ilkokul, ortaokul, lise yok.
İkisi de var.
Lise yok.
Lise için Torbalı'ya mı gidiyorlar?
Evet, Torbalı'ya gidiyor.
Peki Torbalı'yla mesafesi kaç kilometre buranın?
12 kilometre falan.
12 kilometre. Otobüs geliyor mu buraya?
Çocukları almaya olur mu? Okula giden çocukları servis geliyor.
Ha, servis haricinde.
Servis.
Servisi belediye mi yapıyor?
Yok. Milli eğitim yapıyor. Servis de belediye arabası geliyor.
Heh. Ha, geliyor. Günde birkaç sefer.
Sabah geliyor iki sefer. Bir de akşam 4'ten sonra geliyor iki sefer.
Akşam iki sefer geliyor. O, dolmuş falan var mı?
Dolmuş köyün dolmuşları var.
Köyün dolmuşları da var. Böyle bir bu anlamda hani ulaşım bazında sıkıntımız yok yani.
Yani ulaşım bakımından fazla bir sıkıntı yok. Zaten herkesin aşağı yukarı kendi arabası var.
Kendi arabası var herkesin.
Sabahları da belediye arabası talebeleri götürüyor.
Evet.
Akşam da kalanları da yine akşam getiriyor.
Heh, akşam getiriyor. Onlar için sorun yok zaten.
Evet. Evet.
Peki sağlık ocağımız var mı bizim bu durumda? Vardır herhalde.
Sağlık hoca her çarşamba doktor geliyor.
Ha, sağlık evi var.
Var sağlık evi doktor var burada.
Sağlık evi. Hani her gün doktor gelmiyor.
Hayır. Çarşambadan çarşambaya.
Haftada bir gün geliyor. Dolayısıyla evet arkadaşlar, ben tekrar edeceğim. Her gün doktor geliyorsa o köyde sağlık ocağı vardır. Her gün gelmiyorsa sağlık evi vardır arkadaşlar. Dolayısıyla burada sağlık evi var.
Sağlık evi var işte. Doktorun muayene edeceği bir yeri var. Şurada hemen.
Evet.
Çarşamba Yeniköy'de var o sağlık her gün doktor.
Yeniköy'e gidiyorsunuz her gün için.
Ya her gün hasta olan Yeniköy'e gidiyor ama çarşamba akşamı geliyor.
İhtiyaç olursa yani. Anladım. Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Sağlıklı günler dilerim.
Anlamadım ki senden.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağlıklı günler diliyorum. Evet, ezanın çok yakından gelmesinin sebebi kahvenin hemen arkası cami arkadaşlar. Buralarda berber, bakkal, kasap, her şey var arkadaşlar. Hani çok büyük marketler var diyemiyorum ama en azından vatandaşın ihtiyacını görecek alışveriş yerleri var. Ve köyde doğalgaz mevcut arkadaşlar. Böyle sokak değil arkadaşlar zannediyorum. Hanelere doğru gidiyor gibi sokağın yeşili beni aldı. Beni kendisine doğru çekerken acaba hanelere mi gidiyorum yoksa sokak mı bilemedim.
Sanırsam burası bir noktaya kadar, evet, çıkmaz sokak. Burası çıkmaz sokak arkadaşlar. Evet, işte burası sokak. Demin gittiğim yer haneye doğru gitti. Şuradan sokak ilerliyor arkadaşlar. Ve bu sokak yukarıya doğru gidiyor. Çok büyük avlular içerisinde 2-3 tane evler var genellikle burada. Birkaç tane, genellemeyeyim de burada bu cadde üzerinde birkaç tane gördüm. Çok büyük avlu içerisinde 2-3 tane ev. Her yerde böylesine rastlayamıyorsunuz. Çok sık sokakta yok. Bazı yerlerde sokaktan sokağa dönebiliyorsunuz. Burada çok fazla yok. Bir tane şurada var yine. Çok tek araçlık bir sokak. Şöyle devam ediyor arkadaşlar. Tek araçlık. En geniş yolu böyle zaten. Buradan da anca karşılıklı iki araç gidip dönebilir. Başka da iki arabayı yan yana karşı karşıya gidemez. Yani biri gidebilir, biri dönebilir. Hani bir gidiş bir dönüş gibi. Ama diğer gösterdiğim yolda tek araç işleyebiliyor. Evet, zeytinlik alanlar burada yine çoğunlukta. Şurada birkaç tane atıl durumda ev var. Evet, burası boş. Çok da güzel bir ev. Çok da hoşuma gitti. Satılık mı diye, satılık levhası bulabilecek miyim diye baktım. Yok hiçbir yerde. Çok şirin bir ev. Ve şurada da ve şurada boş, atıl durumda olan evler var birkaç tane. Sorabilecek birini bulsam soracağım.
Evet. Böyle de devam edip gidiyor arkadaşlar yukarıya doğru. Evet arkadaşlar, köyümüzde PTT acentesi de mevcut değil mi? Acente oluyoruz.
Evet, acenta.
Buradan normal PTT'nin yaptığı tüm işlemleri yapabiliyoruz.
Bütün işlemleri yapılıyor. Yapılıyor.
Köy halkına böyle bir hizmet sunabiliyoruz.
Evet, hizmet veriyor. Hizmet veriyoruz.
Evet, peki kolay gelsin. İsim neydi?
Musa Çoban.
Musa kardeşim, size kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ben PTT emeklisiyim ben de.
Hayırlı işler olsun. Sağ olun.
Emekli olmadan önce müracaat etmiştim.
Ha. Evet.
Çıktı. Köyümüze bir hizmet.
Evet, çok güzel. Kolay gelsin size.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler
Evet, burayla ilgili satılık mı diye dedim sorup öğreneceğim. Satılıkmış ama hisse tapulu, yani miras malı diyelim. Pek çok insan mevcutmuş. Onlara da ulaşmak zor tabii ki. Böyle bir durum yani. Tabii. Ve böyle dediğim gibi kocaman bir avlu içerisinde birkaç tane ev var. Burası genellikle bu şekilde ve tek araçlık yine bir yol. Evet, burada aman çok şirinsiniz ya siz. Sizler çok şirinsiniz. Korktu benden. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bu yol böyle yeşillikler arasında gidiyoruz. Şurada evlerle beraber ekim alanları mevcut. Hakikaten çok hoş bir ortam. Çok şirin bir ortam. O kadar sessiz ki anca işte nadiren bir tane çocuk ya da bir tane kadın, bir tane adam. Nadiren o da görebiliyorsunuz. Biraz öğlen saatleri sıcak olmasından kaynaklı sanırım. Böyle işte dağlık bölgeye doğru çıkıyor arkadaşlar. Yukarıda da evler var ama oraya çıkmayacağım. Bulunduğumuz yer biraz daha aşağılar. Daha yukarıya çıkmak istemedim.
Evet. Asmalar duvarlardan taşmış. Salkım salkım bol bereketli ürünleri olsun. Zannediyorum buraya doğalgaz döşeme yapmış. Bütün yollar bu şekilde. Evet. İnsanlar ya tarlalarında ya da sıcak olduğu için evlerinde gölgelik bir yerdeler. Çünkü çok büyük bahçeler var. Bahçe işlerine girmiyoruz elbette. Mülkiyet ihlali olmasın diye. Böyle sokak aralarında geziyoruz. Zaten gerekli bilgiyi de vatandaştan aldık. Sayın muhtarım iş sebebiyle dışarıya çıkmış. Ulaşamadık. Evet, okul burada arkadaşlar. Okulun yanına geldik. Okulları burada. Ve bu yol sizi dağlara doğru götürüyor. Zaten bu köyün de etrafı tamamıyla dağ. Ahmetli Özbey köyüne çok yakın. Dolayısıyla her iki köyde de doğalgaz mevcut. Her iki köyün de etrafı dağlarla çevrili. Kuş seslerini duydum. Evet. Doğanın müziğini sizlere dinletmek istedim. Hakikaten çok keyifli. Alan yemyeşil. Pek çok yeşilin tonu var. Üzerine bir de doğanın müziğini dinlediğinizde şu alandan büyük keyif alıyor insan. Evet arkadaşlar, az önce kahvenin hemen arkasındadır cami dedim, ezan okunuyordu. Gerçekten de öyle, hemen yanı şunun arkası kahve, burası cami. Torbalı Müftülüğü'ne bağlı Ahmetli Köyü Camii 1895 yılında yapılmış arkadaşlar. Bu cami oldukça eski, oldukça tarihi bir yer.
Evet. Bu köyde sağlık evi var demiştik. İşte orası burası. Caminin hemen karşısında yine tarihi olan ama kaç yılında yapıldığını bilmediğimiz bir çeşme ama atıl durumda, kullanılmıyor. Bir de köyün derneği var. Ahmetli Köyü Güzelleştirme Yörük Türkmen Efeleri Derneği'ymiş. Burası Şengül Market'in hemen üstü. Evet, geldik yine merkezi noktaya. Çekiyorum. Abla biz de çek dedi de ben de çektim. <laughs> Gençler çok hoş. Evet arkadaşlar, burada sebze ekimiyle geçimlerini sağladıklarını söylemişlerdi. Nitekim ekim yaptıkları alanlardayız. Sağlı sollu ekim alanlarından geçiyoruz. Allah bol bereketli ürünler versin diyelim. Sizlere de keyifli seyirler diliyorum.